Ben Maymun Kafası, bugün sizlerle kaldığımız yerden değil ama kafa topu oynuyoruz. Bir video çekecektim. 5 tane reklam izledim ve yeni karakter aldım. Sadece bu kadar, başka bir şey yapmadım. Şimdi bu man kafayı aldım. Bir saniye ya. Çeviriyoruz arkadaşlar ve attık. Vur. İkisini de al. Uy! Bize ne kadar para geldi? Niye bize bu kadar para geldi? Uy. Giy. Şapka. Bu karakteri şapka takamıyormuş. Giy. Yok ya. Maçın oyuncusu. Bir tane şundan yapalım mı? Şundan yapsak. Ben bir tane şundan yapayım. Açtık, bu muydu ya? İlk tane yenmek de hoş olmaz yani. Onu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçelim. Tekrardan bunu seçelim. Hayır. Tekrardan yapalım ya. Ben niye reklam izleyeyim ki? Aa. Reklam. Hayır arkadaşlar. Bütün elmaslarım gitti. Görevler. Görevlerde yaptığım yok ki. Ödül kazandım. Böyle bir şey var sadece. Takım.
Galiba birinciyiz. Bu kadar mı yani? Her neyse bir maç atalım. Hayır, bir maç atayım ya. Maç devam. Hadi. Bunun niye ayağı var ya? Uy. Ha! Nasıl oldu? Uy. Uy. Onu ben de sana yaparım. Ay daha iyisini. Ne tokat atıyorum. Ağlatırım vallahi. Bir gol atarım. Ha. Kendime attım her neyse. Ha şerefsiz. Bir gün bu karşıma çıkacak. Bir ezeceğim. Bir gün bu karşıma çıkacak. Bir ezeceğim. Ben de faul yaparım. Faul yapmak benim işim de kolay. Ama niye yapmıyorum? Niye yapayım ki yani? Oyuna bir şey kattığı yok. Gol işte. Para göz olma. Para göz gibi sen de gol göz olma. Ha. Bir tane böyle yaparım. Bir tane daha çakarım. Baş.
Bak, çok kolay. Ronaldo gibi havada da kaldım işte. Çünkü ben Ronaldo'yum. Oyna. Oyna. Bu adam geldi. Niye benim yanımda kupa var? Oy. Nasıl gol attım? Bu adam adam ya. Bana bu adam bana böyle bir şey yapmıyor. Aa, göstereceğim. Böyle olur. Ve buradan Ronaldo olur. Ve sonuç benim Ronaldo olmam olur. O için like atıp abone olun. Ve sayımızı da bilelim. Gol. Adam attı. Adam. Bu adam da Ronaldo'ya dönüş. Bu adam da galiba Messi'ye dönüşüyor. Ah. Alttan yapıştırdım yani. <sighs> Bu da olmadı. Arkadaşlar, onu nasıl ezdim? Arkadaşlar. Ya niye açamıyoruz? Ya şuş yapacaktım adama. Şuş yapacaktım burada. Şuş, böyle yapacaktım. Şuş, böyle yapacaktım.
Hayır Cimbom. Benimkiler Cimbomlu olsun. Arkadaşlar Cimbomlular like atıp abone olsun. Fenerliler de sadece like atsın. Bugünkü maçı da kaçırmayın sakın yani. He, tam kaç. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.